Selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Benim doğum günüme çok az kaldı biliyor musun? <laughs> Bu arada arkadaşlar benim doğum günüme aşırı ama aşırı aşırı çok az kaldı. Bu kim lan? Bu kim oğlum? Pil tasarrufu aç. Öküz gibi paket al. Şey yaptık. Elmas aç. Bunlarla... Oğlum beni bir bırak. Her bir yetenek paketi açtığımda bunlar geliyor abi ya. Uf. O nasıl bir tane kalmıyor? Ah. Yok, büyük top yok. Bu stopa. 20 20 yapalım bunu biraz. Ateş şut. Bir tane daha. Büyük kale. Bir daha büyük kale. Bir tane küçük kale. Böyle büyük top alalım. Hepsi max neredeyse. Hadi oyuna girelim.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Bu arada arkadaşlar ben
Top atışıyla maç başladı. Her ilk gol çok hızlı geldi.
Şey yapalım.
Ayağının içiyle vurdu. Top ağlarla buluştu.
Oğlum bu botmuş ya.
Havadan vurdu. Gol, gol, gol. Bir kafa gol. Süper güçler.
İkinci rakip
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
İnşallah.
Zamanlaması iyi olan vuracak. İlk gol geldi. Yukarıdan gol peşinde. Golü engelledi.
Direkt. Üstten gol peşinde.
Ya bücür. Bücür ya.
Fileleri havalandırdı. Buzlama süper gücü geldi. Skor 2-1. Oyuncu donduruldu. Gol gol, buz gibi bir gol.
Harbiden buz gibi bir gol.
Havadan vurdu.
<laughs> Buz gibi krampona buz gibi.
İyi vurursa gol olur. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
At at.
Kale önünde çok beklerse sarı ve küçük kale kullanıldı. Hakem kale önünde durana sarı kart göster. Top yanıyor. Ateşli top geliyor. Gol! Çekişme. Büyük kaleye gol atmak. Çocuk büyük kale ve işte gol. Tuşların yeri değişti. Ters yön gel. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Top buz oldu. 45 saniyeyi geride bıraktık.
Oğlum.
Bu fark vurdu ve gol. Ayağının içine vurdu. Mükemmel bir gol. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Havadan vurdu. Küçük kale özel gücü kullanıldı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Bebeğe bak ya.
Yerden gol peşinde. Top ağlarla buluştu. Ceza sahasına doğru. Gol!
Toparla.
İyi vurdu.
Neyse.
Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Sürekli 90'ı görüyor.
Mükemmel bir gol.
Bakalım son saniyelerde ne olacak? Yukarıdan gol peşinde. Maç bitmek üzere. Yerden yuvar. Gol! Gol! Top filelerde. 90 saniye sona erdi. Ezici bir farkla maç sona erdi.
Lan reklam jumpscare. Evet. Oha, bravo. Oğlum dördüncüyüm lan. Ne?
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
O adamın stadyumuna bak.
Bakalım ilk top kimin olacak? Rakibinin altından gol peş. Ve işte ilk gol. Süper güçle öne geçip rakip buzu kırmadan golünü attı.
Kale küçüldü. Bu kaleye gol atmak çok zor. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Hadi atarlar.
Gol! Sürekli 90'ı görüyor. Ağları deldi. Maç şimdi 3-2. Maç bu top can yakın.
Ya küçüldü gibi atarım ya, bana bir gibi gel.
Kale neredeyse yanacaktı, öyle bir gol attı ki. Fileleri havalandırdı. Havadan vurdu. Çok fazla. Maç 4-4. Yine gol geliyor. Kale büyütür. Gol işte. Büyük kale golü. Alta doğru vurdu.
Oğlum pingi babası Allah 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 rızası için pingi babası.
İyi kurtardı. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarı. Skor 5-5.
Ping olmaz senin benim.
Bunu da kurtardı.
Oğlum pingim olmasın.
Ayağının içiyle vurdu. Maçta şimdi son 45 saniye. Durum 6-5. Her şey henüz bitmedi. Yerden yuvarladı. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Şanssız direkten gol gol, top filelerde. Yerden gol peşinde. Maçın son 30 saniyesi. Top direkten döndü. Süper bir gol.
Oğlum ya. Hep pingi var dedim. Rakip çok güçlü ya. Başlayacağım böyle işe. Kanada şampiyonu geldi.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Oha.
Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı. Maç golle başladı. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Oğlum ben niye yerden attım?
Büyük kaleyle hayatının en kolay golünü atabilir. Topu direğin dibine çivi gibi çaktı. Buzlama süper gücü geldi. Gol gol, buz gibi bir gol. Ve küçük kale kullanıldı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. İşte bu kadar. Sahalarda olmasını istemediğiniz bir hareket. Golü üstten arıyor. Kafa vuruşu geldi. Şansını üst taraftan deniyor. Harika bir maç çıkarıyor. Savunmaya çekildi. Üstten gol peşinde. Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor. Allah'ım gol! Ve son 45 saniyenin içerisine girdi.
Hadi Kanada şampiyonu.
Aman Allah'ım, gol gol gol. Bu olmadı. Maçı bırakıp kaçtı.
Kaçar zaten bunlar bot. Reklam jumpscare.
Bak Türkiye şampiyonu geldi.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Kaleye baktı ve şut çıkardı. Fair play nerede İlk gol çok hızlı geldi.
Böyle bir şey yok abi ya.
Oradan golü var. Kafasıyla vurdu. Alttan gol amaçlıyor. Top geçirmiyor. Maç şimdi 2-0. Kale devasa oldu.
Hadi.
Bu nasıl bir gol? Harika. Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Şansını üst taraftan deniyor. Top kendi ağlarında. Top alev alev. Gol! Maç bol gollü başladı. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek.
Yürü lan.
Yerden sert vuruş. Top ağlarda ve gol. Ayağının içiyle vurdu. Akıl dolu bir vuruş. İyi vurdu.
Nasıl olduğum doğrudur.
Güzel bir kafa vuruşu. Top direği yaladı. Artık kalan son 45 saniye. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Oğlum gol olsana gol.
O kadar kolay değil dedi. Güzel şut.
Yeter.
Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor.
Hadi.
Kendi kalesine yaptı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Oğlum ya yürü git.
Her top ellerinde eriyor. Ceza sahasına doğru ve gol! Alttan gol. Örümcek ağlarını temizledi. Yerden yuvarladı. Amacı bayıltıp da gol atmakmış.
Hadi.
Nasıl bir şut? Ayağının içiyle vurdu. Son saniyelerde bir gole 3 puan gelebilir. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Bakın. Hakem son düdüğü çaldı. Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı.
Neymiş? He. Bakıyorum da adam ağlamış. Benim suçum yok. Abo Türkiye şampiyon.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Top orta sahaya indi ve mücadele ilk gol geldi.
Ateşli top geliyor. Ateşli şut. Gol! Ağlar alev aldı. Şimdi ateşli bir şut tam 90'a taktı. Hakem yaptı sandık ama değil. Topun üzerinden mükemmel bir gol. Top küçük kale özel gücü kullanıldı. Ceza sahasına doğru. İşte gol. Çekiş kale büyütme kullanıldı. Oradan golü var.
Ya.
Kafasıyla topu kaleye. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Üstten gol peşinde. Süper kurtarış. Tam defans. Vurdu ve gol. Büyük kafa kullandı.
Abi.
Şansını üstten. Gol. Nefis. Yediği gollere dayanamadı. Maçı bırakıp kaçtı.
Yani arada sırada ağlatıyoruz yani böyle. Ali Mali çekmedi artık. Ay. 3-0 oldu, bak da ağlıyor yani. Ya uf, bunlar çok geldi bana abi.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Bu üstlerde bir yer alacak Allah.
Hakem düdüğünü çaldı ve maç çok hızlı bir gol. Havadan vurdu.
Ha.
Direkleri Sub-Zero misali buz. O nasıl buz kırmak? Gol geldi. İki oyuncu da maça agresif başladı. Kafayla attı. Gol, gol, kaleyi küçülttü.
Oğlum ya.
Üstten gol peşinde.
Ya.
İşte bu kadar. Tekme tokat dalıyor ve rakibini kızdırıyor. Ayağının içiyle vurdu. Mükemmel bir gol. Çok zevkli. Bu top can yakıyor. Süper bir gol. Oyuncu buz kesti. Bu golle rakibini buzullara büyük kale. Büyük kaleyle ve işte gol. Havadan vurdu.
Süper.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Yine alt tarafa doğru vurdu. Rakibini şaşırtabilecek mi? Maçı yarıladık. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Yok böyle bir gol. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kendi kalesini yokluyor. Çok fazla çift gol geliyor. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Maçta Allah'ım gol! Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Golü engelledi. Oyuncu zıplarken altından kalesini gole kapadı. Maçta son 10 saniye. Allah'ım bu nasıl savunma?
Anne.
Kafa vuruşu geldi. Maçta son 5 saniye.
Ağlatırlar.
Ve maç bitti. Bol gollü bir maç oldu.
Evet arkadaşlar, son bir el oynayıp videoyu kapatacağım.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve karşılaşma başladı. İlk gol şuta doğru vurdu.
Lüppo.
Savunmaya çekildi. Kalesini mükemmel savuruyor. Maç 1-1. Oyuncu donduruldu. Top ağlarla buluştu. Ayağının içiyle vurdu. O nasıl bir şut? Golü üstün arıyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. İyi kurtardı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Skor 3-2. Bunlar oyuncu küçük kale kullandı. İyi vurdu. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Bir büyük kaleye gol atmak çocuk oyuncağı. Top dağlara taşlara gitti. Büyük kaleyle gol atması gerekmiyor mu? Top alev, bu gole şapka çıkar. 45 saniyeyi geride bıraktık. Yerden sert vuruş. Her top ellerinde eriyor. Beraber maç şimdi 4-4. Yerden gol arıyor. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Hayır, hayır. Tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Yerden gol peşinde. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Yerden gol arıyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Yine alt tarafa doğru vurdu. Çok işte bu kadar.
Videoyu sevdiyseniz, hoşuna gittiyse like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.